Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her, and you did right.
Evet. Buradayım. Şükürler olsun. <laughs> Evet, başlayalım artık. Herkese merhaba. Bugün Mezun Günlükleri serisinin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Çok hızlı bir şekilde açıklama yapıp çıkacağım çünkü e, dışarı çıkıyorum bir buçuk ay sonra. <laughs> Gerçekten. En son dışarı çıktığım zaman, saçımı boyattığım zamandı sanırım dışarıda. Ve otuz bir Ekim'de. Yani otuz bir Ekim'de de zaten Instagram'da fotoğraf atmıştım. Yani kendim bir nevi eve hapsetmiş durumdayım ve çıkasım da gelmiyor bu koronadan dolayı. İnsanlardan uzak bir yere gideceğiz. Daha doğrusu yani şehir merkezinde falan olmayacağız. Bugün biraz böyle kendime bir izin vermek istedim. Hani bu anlamda sadece bir üç saatlik izin yani. Sabah kalktığımda ilk olarak kimya çalıştım. Asit ve bazıları çalıştım. Aydın Yayınlarından. Benim hocamdan da Türkçe çalıştım ve Altın Anahtar'dan da soru çözdüm. Hem fiile çalıştım hem de sözcükte yapı çözdüm. Kahvaltıdan dolayı falan bir biraz da kendime de vakit ayırmak istedim. Aslında böyle biraz mayışık gibiydim. O yüzden bir saatimi yemek zorunda kaldım. Bir de şimdi dışarı çıkacağım için bir saatimi daha yiyeceğiz. Bir şey diyecektim, unuttum ya. Ne diyecektim ben? İşte dışarı çıkacağım ya. Bir buçuk ay sonra ilk defa dışarı çıkacağım yani. Başka hiçbir şey yapmayacağım bu videoda. Neyse, ben boş yapmaya devam ediyorum hala. Ya sen kamera karşısında konuşmayı özlemişim. Böyle boş yapmayı özlemişim. Umarım siz de beni dinlemeyi özlemişsinizdir. Ümit ediyorum şu an. Bence özlemediniz. Ben olsam özlemezdim. Boş yapan insanları özlemiyorum çünkü genelde ama kendim istisna olabilirim. Neyse, ben şimdi gittim. Dışarıdan geldiğimde ders çalışmaya devam edeceğiz.
Gitme.
Ne yedin?
Çok yedim.
Sen.
Anne beş tane herhalde yedim mandalina.
Hadi be.
Tane olarak. Ya tane de on, on doğum.
Ya gözlere bak. Hadi be.
<laughs>
Beş tane mandalina şimdi sende kilo yapar.
Ay.
Evet.
Hemen koşmaya başla. Ay şu mavişe bak.
Tıkandım. Ya ben, benim gözüm niye kedi görüyor hep?
Benim de hep gözüm köpeklerde.
Yani şuradaki çok güzel yatıyor.
Neydi perilerinki? Onlar
Birazdan küçülmem gerek. Vallahi normal aldığım nefesin nefes olmadığını öğrendim şu an. Gel bir selam ver.
Hayırdır?
Video çekiyorum.
Neden?
Ne çalıyor?
Duyamadım.
Ne çıkar bahtımızda, ayrılık varsa yarın.
Babam ilk heceyi duyduğu anda her şeyi ezbere biliyor ya.
O biliyor ya nasıl ben o. Canım.
Her üç renkli dişi mi oluyor ya?
Böyle
Bakar mısın bir bana bakar mısın? Pişt.
Meşgul ediyor.
Ay güzelliğe bak.
gelemez.
Gel. Ya gitme. Ya niye bunların hepsi gidiyor ya? Aşkım. Ay gözleri yemişim, çok tatlı. Çok kötüyüm. Gerçekten. Çalı gibiyim. Tam bir çalıyım. Eve geldim. Matematik çalıştım. Fonksiyon çalıştım. Fonksiyonlarda bir tek grafiklerim kalmıştı zaten. Onu da bugün bitirdim. Ee, yarın polinomları falan geçeceğim. İki saatim dışarıda kaynadı. Bir saatim de kahvaltıdan gitti. Kahvaltıdan sonra hep ya gerçekten biraz böyle telefona falan bakasım geliyor. Bir şeyler izleyesim geliyor. Ondan mutlaka mesela kahvaltı zaten yarım saat falan sürüyor ve genelde ders zamanlarıma denk geliyor. Ondan bir saatim kesinlikle kaynıyor, tamam da. Hani bugünün bir istisnası var. Bir buçuk ay sonra ilk defa dışarı çıkmışım. İki saatimde kaynasın, bir şey olmaz. Sanki her zaman dışarı çıkıyorum da. Saat şu an altıya on var. Saat sekiz buçuğa kadar molam var. İşte o ara yemek yeriz, bir şeyler yaparız falan. Ben büyük ihtimalle Genshin Impact oynayacağım. Çünkü e, Genshin Impact'te günlük domainler var, biliyor musunuz bilmiyorum eğer oynuyorsanız.
Sadece mesela işte salı günü açık falan. Sadece çarşamba günü açık falan. O yüzden kasmam gereken karakterlerim için toplamam gereken malzemeler var. Ve onlar sadece günübirlik açılıyor. O yüzden onunla uğraşacağım. <laughs> Genshin Impact şu an elimden alınsa bayağı ağlarım herhalde. Çok üzülüyorum. Sadece keşke wish listemde Diluc çıksın. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Hani Diluc çıksın, Venti çıksın. Başka hiçbir şey istemiyorum, tamam mı? Hani belki Jean de olabilir. Ya aslında hepsi çıkabilir. Hiçbir S karakterim yok. Bakın A karakterlerim var ama hiçbir S karakterim yok. Diluc istiyorum. Sadece Diluc olsa bütün oyun boyunca sadece Diluc'u oynarım. Başka hiçbir şey oynamam. Şu an mesela oyunu bilmeyenler Fransız kalmış olabilirler ama hani gerçekten karakterlerine aşık olduğum bir oyun oldu. O yüzden vaktimi çoğunlukla onunla öldürüyorum. Gerçi geçen hafta vaktimi Genshin Impact'ten çok sokak nöbetçileri okuyarak geçirdim gerçekten. Ömrümü yedi yani sokak nöbetçileri ve gram pişman değilim harcadığım saatlere. <laughs> Şu an kaçıncı bölümdeyim ben sokak nöbetçilerinde? otuz beşe geldim herhalde. Yılbaşı partisinde kaldım. dört yıl sonra tekrardan Wattpad'i indirdim. Pişman mıyım? Değilim. Ortaokul zamanlarımı biraz özlediğimi fark ettim. Çünkü hep böyle bir yere büzülüp Wattpad okurdum. Deli gibi. O zamanlarımı özlüyorum aslında. Çünkü güzel şeyler okuyordum. Bayağı hoşuma giden şeyler. Ama e, şu an mesela dönüp bakmayacağım şeyler de okudum yani. Ama Sokak Nöbetçileri kesinlikle o şeyler arasında değil. Yani bambaşka bir hikaye ya. Ya bayağı beni etkiledi. O kadar fazla duygu değişimine sürüklüyor ki beni. Bir anda hem gülüyorum hem ağlıyorum filan. Çok değişik yani. Sokak nöbetçilerini okuyan insanlar bilirler. Gerçekten deli gibi sarıyor. Ondan sokak nöbetçilerini mesela okumamaya çalışıyorum. Çünkü geçen günlerde mesela çok fazla hani gerçekten suyunu çıkardım bunun. Ee, gece üçe kadar uyuyamadım. Gece üçten sonra da böyle mailimde sürekli onlar dolandığı için filan iki gün boyunca ölü gibiydim yani. Uykumu filan da alamadım. Çok geç kalktım filan. Ondan okumayacağım. Hani gerçekten sadece bir bölüm okurum belki ama zannetmiyorum. Bir bölüm de okumam. Takılı kalacağımı biliyorum. En iyisi Genshin Impact oynayayım. Şimdi ben Genshin Impact oynayacağım. Belki gösteririm Genshin Impact'i. Ama benim bilgisayar gerçekten şu an çöp bir durumda. Yani sekiz yıllık falan. O yüzden e, görüntü kalitesi gerçekten hani o kadar kötü ki. O kadar kötü ki bazen kasıyor falan. Ondan hani şu anki bilgisayarım hani gerçekten son raddelerinde. Movie Maker dışında hiçbir edit programını bile kaldırmıyor. Yani ciddiyim. DaVinci Resolve yükledim. Açmadı bilgisayar. on beş dakika bekledim yani. O yüzden artık hani her an elimde patlayacak gibi hissediyorum. Böyle saatli bomba. Biyolojiyle başlayacağız büyük ihtimalle akşam. Biyolojiyle devam edeceğiz.
Do you have, uh, one of those official Knights of Favonius verified ranking table thingies?
Strongest fighter in Mondstadt? Huh. I am sorry, but I cannot help. I do not have any relevant documentation on that topic.
Oh, well that sucks.
Normalde deftere beş saat yazmam. Ben genelde yapmadan önce filan paragrafımı ve problemimi çözüyorum. Ondan bir saat daha ekleyebilirim eğer ölü gibi olmazsam bugün. Yani altı saat sayabiliriz. İki kaşımın ortasından bu arada tam vurulmamın sebebi orada sivilce çıkacak ve ben onu kopardım. Şu an şarjım yüzde on. Çabucak laflarımı söyleyip gideceğim ben. Çok boş yapmayacağım yani. Hem şarjım az hem de Kasina video atmış Last of Us oynarken. O yüzden onu izleyeceğiz. Abimle beraber izliyoruz ve kırk yedi dakika video. O yüzden çabucak konuşup gitmem lazım. Güvenliği sağlayarak çok fazla insanın olmadığı ortamlara gidip yürüyüş yaparsanız gerçekten çok fazla deşarj oluyorsunuz. Yani üşenmeyin bu konuda ya da dışarı çıkmak istemiyorsanız evde spor da yapabilirsiniz. Benim spor yapacak pek fazla vaktim olmadı. Bugün zaten bir istisna. Çünkü spor her zaman yani her gün rutin olarak yapılması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Belki ileride başlarım bilmiyorum ama hani şu anlık bu bana yetti yani biraz. Çünkü gerçekten içime çektiğim havanın yani o yeşillik kokusunu, toprak kokusunu özlemişim. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu video hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum. Şu an nasıl çektim, nasıl yaptım bilmiyorum. Ders videoları daha mı ağırlıklı oldu yoksa dışarısı mı daha ağırlıklı oldu bilmiyorum. Ben bir şekilde onu dengelerim. Bir de Böyle tek gün çekeceğim. Bundan sonra iki günü birleştirmeyeceğim. Dediğim gibi editi çok uzun sürüyor ve şarjım yüzde ondan az şu an. O yüzden çok hızlı konuşmam lazım. Ben açıkçası bu video bana gerçekten iyi geldi. Yani kendimi deşarj hissettim şu an. O yüzden gayet rahatladım. Yani buna ihtiyacım varmış demek ki dışarı çıkmaya. Siz neler yapıyorsunuz? Sizin durumlarınız nasıl? Siz de benim gibi hissediyor musunuz? Böyle içinizde bir baygınlık, bir sıkkınlık, sürekli evde olma, sürekli aynı şeyleri yapma, sürekli aynı sandalyeye oturma filan. Siz bunları hissediyor musunuz mesela? O yüzden merak ediyorum. Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve ben şimdi hemen şarjım bitmeden kapatıyorum.